Merhabalar, Küp Çözen'e hoş geldiniz. Bu videodaki inceleme konuğumuz Thunderclap V iki ya da versiyon iki. Hemen başlayalım. İlk önce size küpün sesini dinletmek istiyorum. Bir değişiklik olsun. Sesi böyle kısaca. Ee, Qiyi'nin son çıkarttığı üç çarpı üç bu. Bilinen Thunderclap'in ikinci versiyonu. Arasında o kadar fark var mı? Şimdi başlayacağız. İlk olarak normal, e, almadım ben. Sticker'ını aldım. Onun için renk şeması farklı olabilir. Ama renkleri gayet güzel. Onun dışında küp gayet güzel bence. Fiyatı dokuz buçuk dolar Cubicle'da, dokuz dolar Speedcube Shop'ta. Böyle değişiyor. sekiz dokuz dolar falan oluyor. Renkleri mor renkleri normal sticker'ın olanında. elli altı milimetre bir büyüklüğü var. Yani uzunluğu. Elleri gayet iyi bir his veriyor. Dönüşüne geçersek gayet hızlı ve çıtırtılı bir küp ama sesi çıtırtılı. Kendisi bana göre yumuşak. Yani değişik bir his, sevdiğim bir hissi var. Küpün farkları ne derseniz normal Thunderclap'ten dönüş olarak bence çok çok daha iyi. Plastik olarak ucuz bir plastik hissi vermiyor. Belki bu sticker'ınızdan da kaynaklı olabilir. Köşeleri kare şeklinde corner twist'i engellemek açısından. Ama kutudan çıktığı hali çok gevşek. Ben bunu sıktım biraz. Sıkmanızı da tavsiye ederim eğer aldıysanız daha iyi oluyor. Corner cut'lara da yardımcı oluyor. Corner cut demişken corner cut'ları da gayet güzel. Yani işinizi çok rahat görebilir. Diğer Thunderclap'le parçalarını karşılaştırırsak böyle gözüküyor. Köşe parçaları, kenar parçaları. Ortası yine böyle derin, qiyi de öyle oluyor. Dönüşü benim için güzeldi yani. Kısacası beni tatmin etti. Yeni main'im de bu olabilir. Şu an bu ama değişebiliyor, işte oynuyor falan. Daha tamamen karar veremedim, sağlıklı bir karar. Neyse, Thunderclap incelemesi de böyleydi. Sevdim küpü. Öneririm. Biraz kısa bir inceleme olmuş olabilir, kusura bakmayın. Onun için sonraki videoda görüşmek üzere. Ha, beğenmeyi de unutmayın bu arada. Görüşürüz.